Merhaba arkadaşlar, merhaba Fatih Hocam.
Merhaba Havva Hocam.
Fatih Hocam, başvuru sırasında karşılaşılan sorunlar var. Onlardan birkaç tane soracağım.
Evet.
Bize yardımcı olursanız çok sevineceğim.
Hı hı. Evet.
Bunlardan birincisi, diğer belgeler kısmında belge yükleme hatası veriyor. Nedir sebebi? Nasıl giderilir?
Şimdi Havva Hocam, aslında sistemin tanınmasıyla beraber bu sorunların birçoğu aslında kullanıcı kaynaklı olduğu, hani hepsi demeyeyim ama görülüyor. Mesela bana çok soru geliyor. Hatta bazı arkadaşlar diyor ki hocam e-devlet şifremi vereyim, TC'mi vereyim, işte siz yapın falan. Hani olmadı. Bakıyorum hep genellikle hani böyle fırsatta bulabilirsem yapmaya çalışıyorum ama genellikle hep aynı hata. Hata şu, %90 diyeyim, hep aynı hata demeyeyim de şöyle diyeyim. Şimdi bakalım. Bizim buradaki sistemde başvuru işlemleriyle alakalı şu bölümü biliyorsunuz zaten. Ekrana yansısın. Heh.
Şu an yansıdı.
Şimdi usta öğreticilik belgesi ya da herhangi bir antrenörlük belgesi ya da her neyse icazet belgesi ya da diğer belgeler. Bu diğer belgeler şu bu bunların herhangi birisini seçtikten sonra buraya bir açıklama yapmanız gerekiyor. İşte mesela diyelim ki antrenörlük belgesini seçtiniz. İkinci kademe işte falanca filanca alanında antrenörlük belgesi diye yazdık. Bunu yazdıktan sonra dosya seç deyip dosya seçtirdikten sonra da doğru boyuttaki dosyayı seçmemiz gerekiyor. Mesela ben şu anda yüklediğim dosya kırmızıda kaldı. Çünkü boyutu büyük ve yüklenmiyor. Bu PNG dosyalarda bazen oluyor, PDF'lerde oluyor. Eğer dosya boyutunu sen fark etmedin ve burası kırmızı olduğu halde kaydet butonuna basıp devam etmeye çalışıyorsan şuradan kaydete basıyoruz ya şu aşağı bölümde. Burada sen dosyanın yüklendiğini zannediyorsun ama dosya yüklenmiyor. Hata veriyor. Dosya belgesini sisteme yükleyiniz diyor. Hayda. Biz sisteme yükledik, daha ne yapalım? Yani yükledik. Evet, burayı seçtik. Buraya açıklama yazdık. Dosyayı seçtik, olmadı. Ama dikkat etmediğim bir şey var. Ne o? Senin şu anda yüklediğin belgenin boyutu büyük olduğu için sistem kabul etmedi. Peki sen ne yapacaksın? Bu belgeyi düzelteceksin. Dosya seç. Mesela şuradan belgenin daha düşük boyutlu olan bir tanesini yüklüyorum. Yeşil oluyor ve kaydet butonuna basıyorum. Kaydet butonuna basınca buradan çıkıyorum. Bazen de habire burada kısır döngüye giriyor arkadaşlar. Onlara şunu öneriyorum. Mesela gelin buradan çıkamadıysan artık her şeyi yaptın, hala hata veriyorsa iş deneyim bilgilerine gel. O sekmeden değiş. Tekrardan buraya geldiğinde orası şöyle olacak. Bakın işte sen buradan seçiniz kısmını işaretlemiş olursan buralar artık sana hata mesajı vermeyecek. Sen o yüzden bazen çıkamadığın zaman bırak, bırak devam et.
Bütün belgeler aşağıda yüklüyse ama, bütün belgeler aşağıda yüklü ve görüyorsan, yeni belge yüklemen gerekiyorsa da tekrardan işte icazet belgesi, işte ikinci kademe dosya seç diyorum mesela. Düzgün boyuttaki dosyayı seçtiğimde yeşil olduğunda kaydet butonuna basıp bunu buraya icazet belgesi olarak işaretlemiş oluyorum. Tabii ki bu hata mesajlarıyla karşılaşan arkadaşlar genellikle başarı belgesini sisteme yükleyiniz falan hatası aldığı için boyutlarını ayarlamadığından oluyor. Bir de Havva Hocam genellikle şuradan sisteme tekrardan bir yükleyelim. Paylaşımı bir saniye durdurayım. Şuradan arkadaşlar az önce de gördüğünüz gibi icazet belgesini yükledik. İcazet belgemiz şu aşağıda görünüyor. Eğer ki bu belge doğru belge ise zaten sorun yok. Yoksa kaydı sil demeniz gerekiyor. Ben buradaki arkadaşlara önerim, eğer buradaki işiniz bittiyse yeni belge kaydı deyin. Yeni belge kaydı deyince burada sistem kendini güncelleyecek. Yeniden o hata verilen bölümü şu seçiniz şekline getirecek ve düzeltecek. Siz bir sonraki bölüme rahatlıkla geçeceksiniz. Yani özetle şunu söylüyorum Havva Hocam. Birinci olarak sistem senden özellik seçmeni bekliyor, antrenörlük vesaire. Açıklama yapmanı bekliyor ve açıklamayı da düzgün yapın ha. Yani onu Halk Eğitim Merkezi orada görürken ne olduğunu anlasın. Sonra da boyutu uygun bir belge yüklemeni bekliyor. Bunu yükledikten sonra kaydet demeni bekliyor. Bunlardan birini eksik yaparsan hata veriyor. İşin bitti. Yeni belge yükleyeceksin. O zaman da yeni belge kaydı deyip şurayı tekrardan eski haline getirmeni bekliyor. Ben şu anda bir tane belge yüklemiştim. Bunu kaydı sil deyip tekrardan kaldırmış olalım. Bu şekliyle sisteme yüklenen belgeler Halk Eğitim Merkezlerinin ekranına düşüyor. Onlar da doğruysa yüklemeyi onaylıyorlar. Değilse kaldırıyorlar.
Peki hocam, ben videolara gelen yorumlarda bir soru görmüştüm.
Evet.
Bir arkadaşımız başvurusunu yapmış, belgesini yüklemiş. Belgeyi yükledikten sonra tekrar indirip kontrol ettiğinde belgenin bozulduğunu görmüş.
Evet.
PDF dosyasından bahsediyorum.
Evet.
Öyle bir hata ileride problem yaratır mı?
Şimdi Havva Hocam genellikle biz indirdiğimiz belgeleri doğru programda açarsak ya da açmazsak sorun yaşıyoruz. Ben Halk Eğitim Merkezi'nde de çalışırken arkadaşlarım bana hep geliyorlardı. Hocam ben belgeyi indirdim. Böyle karışık kuruşuk yazılar çıkıyor. Ama sizde görünüyor mu diye emin olmak istedim. Kontrole geldim. Bakıyoruz bizde düzgün açılıyor. Bunun temel sebebi, şimdi arkadaşlara genel bir bilgi olsun diye söyleyelim. Sizin yüklediğiniz belge mesela JPG formatında olabilir, PNG formatında olabilir, PDF formatında olabilir. Sen PDF formatındaki bir dosyayı başka bir programla açmaya çalışırsan hata mesajı veriyor. Yani ekrana böyle karışık kuruşuk yazılar geliyor diyeyim. İşte sen normalde eğer ki yükledin ve indirdiğin zaman bir dosya iniyorsa oraya, onu doğru programla açarsan sorunu çözersin. Bir örnek göstereyim. Şöyle yapalım. Ekran paylaşımını masaüstüne getirmeye çalışayım. Hemen onun üzerinde çalışmayı sürdürelim.
Şu anda ekran paylaşımı masa üstüne geldi mi abi hocam?
Gelmedi hocam.
Şu an benim yaptığım işlem şu. Eğer ki herhangi bir dosyayı indirdiyseniz, şu an ekrana yansımadı mı?
Yok hocam.
Tekrardan bir deneme yapalım. Mesela paylaşım, şu belgeyi indir dedik diyelim. Gelebildik mi?
Göremiyoruz. Göremedik.
Heh.
Geldi.
Şu belgeyi indir butonuna bastık. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı internet hatası nedeniyle böyle şeyler oluyor. Belgeyi indir dediğimizde arkadaşlar bu belge şurada yukarıda bir yere iniyor. Şurada genellikle tarayıcı programına göre ya burada ya da şurada indirilenler bölümü oluyor. Oraya iniyor. Buraya indirdiğin dosyayı da şu anda ekranda görünüyor mu bilmiyorum da şuradaki yanındaki kutucuğa basarak açabiliyorsunuz. Bunun uzantısı PDF ise Adobe Reader'da, JPEG ise başka bir programda açmanız gerekiyor. Ben şimdi şöyle yine göstereyim onu nasıl açacağımızı. Şuradan tekrar göstereyim arkadaşlara. Şuradan kutucuk klasör sembolüne bastığımızda ekranımıza hemen diğer tarafı paylaştırayım. Şurasının gelmesi gerekiyor. Geldi mi acaba? Şimdi bakın değerli arkadaşlar.
Göründü.
PDF uzantılı PDF uzantılı bu dosyayı açmak için sen eğer ki başka program kullanırsan o kargacık burgacık yazılar çıkar.
Hah, göründü.
Ama birlikte aç deyip Adobe Reader'ı seçersen o zaman o dosya düzgün bir şekilde görünür. Bunun gibi sen herhangi bir dosyayı indirdiğin zaman sağ tuş birlikte aç ve doğru programı seçersen, şunu şuradan kaldırayım. Mesela Paint'te ise, JPEG ise Paint'te açılacak bu. Mesela bakın burada görünüyor. Yani o sende açılmamasının sebebi senin doğru programla açmıyor olman olabilir. O yüzden üzerine gel indirilen yerden sağ tuş birlikte aç de, PDF ise Adobe Reader'da. Resim dosyası yani JPEG, PNG ise Paint'te açarsan o zaman içeriklerini görebilirsin. İçin rahat eder. Aslına bakarsanız için zaten rahat etsin. Çünkü siz o dosyayı yüklediyseniz ve kaydettiyseniz halk eğitimdeki arkadaşlar onu doğruca görürler. Ama sen açtığın zaman göremeyince tedirgin olman normal. Onu da doğru programla birlikte aç yaparak açarsan sorun olmayacağı kanaatindeyim. Sen de göreceksin, içinde rahat edecek demiş olalım.
Teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. İyi günler.
Ben teşekkür ederim Havva Hocam. Kolay gelsin arkadaşlar.